Hayırlısı inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Her genç gelecektir konusu başlıklı konumuz. Hamza ile başlayalım. <clears throat>
Maalesef Bafla mı?
Şu dat harfi. Dat harfi Z olarak okunuyor Osmanlıca'da, Türkçe'de.
Bir daha.
Ramazan gibi.
Maalesef baza mı oluyor? He, baza. Ha, bazen.
Evet, bazen.
Bazen
Bazen böyle mi okunuyor?
Böyle yazılıyor.
Bazen oluyor ki insanlarımız ya iftiba yok.
Bu G harfi.
Genbarımız mı oluyor?
Nun var. Evet. Nun var. Sonra C var. Cim.
Nun. Ha, gençler. Gençlerimiz kalbe
Bu Arapça bir kelime.
Kalbelaklar mı oluyor?
Nasıl telaffuz edersin? Kalabalıklar.
Ha, kalabalıklar. Tamam. İçinde gayb kayıp mı oluyor? Gayb oluyorlar.
Evet.
E, toplu toplu toplum
Toplumca.
toplumca hoca oluyor. Ha, tamam. Toplumca üzülensi ortaki harfi pek çözemedim.
Verilmesi.
Ha, verilmesi gereken gereken iyiliği iyiliğiden
Biz 2 hafta okumadık. 2 hafta okumadık ya, fark ediliyor değil mi?
ya bu biraz zor sanki. Zor kelimeler geliyor. İyi. İlgiliğinden mi oluyor orası?
İl, ilgi, İlgiden.
İlgi, ilgi, ilgileden mi?
Bak buraya kadar il. Sonra giden, ilgiden.
Ha, ilgiden. Evet. İlgiden ilgiden sudan
Sev.
ha <coughs> sevgiden, ilgiden, sevgiden mahrum kalabiliyor.
Hı hı.
Buradan Muhammed devam edelim istersen.
Ve Ha, tamam.
Ve su yok ve sevgicide
Sat harfi kalın, so, sonuçta, sonuçta.
Ha, sonuçta da pek çok sıkıntıların içine düşebiliyorlar. Mesela aynı oda Kardeşler, aynı evde kardeşler arasında ilgisizliklerden dolayı gayip olan çocukları gençler mesela mehle içinde.
Ev. Burası şeddeli.
Mahalle mi? Mahalle içinde sokak arasında özellik arasında şefkatsizlikten dolayı gözünden kaçan,
Gözden.
gözden kaçan sesini duyuramayanın
Duyuramayan.
çocuklar ve duyuramayan çocuklar ve gençler mesela sınıf içinde öyle Öğrenciler arasında dikkatsizliklerden ve
Dikkatsizlik.
dikkatsizliklerden ve
Dikkatsizlikten.
dikkatsizlikten ve rakatsızlıktan
Rikkat.
dikkatsizlikten dolayı göz aradı yok
Göz ardı.
anlamadım.
Göz ardı.
Göz ardı göz ardı eden çocuklar ve gençler
Göz ardı edilen çocuklar ve gençler.
acı,
Bu acı.
bu acı
Tablo. Tablo.
tablonun parçaları olarak karşımıza çıkıyorlar.
Evet.
Öyle mi?
İyi.
İle
İyi.
iyi, evet, iyi bileme
Bilelim ki.
iyi bilelim ki sahip
Çık.
çıktığımız her çocuk sokakların çıkmadığımız her çocuk sokakların
Çıkmadığımız. Terbiye.
terbiyesine Bir aktı namına yok.
Bıraktığımız
Bıraktığımız bir çocuktan yok.
çocuktur.
Çocuktur. Evet. Yorgandan
Yüreğinden.
yüreğinden tutmadığımız her genç gayip ettiğimiz bir değerdir. Kalbine katı
Kalbini fet.
Fet etmediğimiz her insan nefsin işaretine düşmeye
Aday.
aday bir insandır.
Evet. Hamza ile devam edelim. Takip edebiliyor mu Hamza? Hamza burada mı Hamza? Mikrofon kapalı. Şimdi açacak. Tamam.
Evet, kapatmıştım. Özellikle doğru mu? He.
Doğru.
Ailede
Aileler kurulurken
aileler kurulurken yuvaları
tesis
tasisi tesisi
bu ayın bu Y değil ha.
edilir. Hayır. Tesisi
Ne? Şimdi
tesisa mı?
bu şey bu bir harf yani şöyle sin harfi.
Ha, tesis.
Evet.
Ha öyle, tamam. Tesis Edilirken ailelerin bu devamına
Devamına, evet.
Devamına yuvaların sağlamlığına bize yok bezen
Bizim.
Benim yok, benim mi oluyor?
Bizim.
Ha, bizim de katkımız olamaz mı? Ailelerin büyük
Yıkıl.
Büyük ha, yıkılması için bir
Yıkılmaması.
Ha, yıkılmaması için bir
Omuz.
Uvamızda biz ha omuzda biz veremiz miyiz?
Veremez.
Veremez miyiz?
Evet.
Heh, evet. Çocuklar boyutulurken
Evet. Çocuklar büyütülürken
büyütülürken gençler
yetiş.
Yetiştirilirken ailelere
Ailelere
az da ailelere az da olsa destek olamaz mıyız? Bal
Bil.
Badas ha, bilhasından oluyor.
Bilhassa
Ha, bilhassa gez
kız
ha, kız olsam
olsun.
Ara kız olsun
Erkek
ha, erkek olsam
olsun.
Ha, erkek olsun Çorumuzdaki mi?
Çev.
Çevremizdeki gençlerin
Dünyevi.
dünyevi şeylerinde
Evet, tercihlerinde.
Çevrelerinde mi oluyor?
Tercihlerinde.
Ne? Ha, tercihlerinde asabit için ha, isabet için onlara hammet
İsabet. Himmet.
İmmet edemez miydi?
Edemez miyiz?
Bak ha, edemez miyiz? Edemez miyiz?
Muhammed devam edebilir isterseniz.
Yakın
Muhammed devam etmek ister misin?
Evet. Yakınımızdaki gençler manevi hayatlarında zarar görmemeleri, mutluluğa
Mutluluğu.
Mutluluğu, huzuru bulmaları için yardım edemez miyiz? O tutunacakları ve inşallah
So.
Sonuçta
Evet.
Sonuçta tutunup kurtulacakları eli
Bir an.
Bir an Bir an
Önce.
Önce bulmaları hafızında mı yazıyoruz?
Hususunda.
Hususunda onlara sadece DA ile
Dua ile, evet.
Dua ile bile olsa omade dua ile böyle olsa
Dua ile bile. Bile.
Bile olsa imdat mı yazıyor?
Evet, imdat. Yardım.
İmdat edemez miyiz?
Evet, Allah razı olsun. Buradaki konumuz neydi? Hemen hatırlayalım. Her genç gelecektir. Yani gelecek. Toekomst. Her genç özeldir. Her genç önemlidir. Her genç açılmayı beklenen bir hazine gibidir. Kendisini bulması lazım değil mi gençlerin? Ne istiyor, ne yapmak istiyor, hedef bulması lazım. Yoksa boşuna geçebilir. İşte onlarla o yüzden ilgilenmemiz lazım yani. İlgilenilmesi lazım çocuklarla, gençlerle. Yoksa kalabalıklar içinde kaybolacaklar. İlgi verilmesi lazım, sevgi verilmesi lazım. Hal hatır sormaları gerekiyor yani insanların onlara. İşte samimi ilgi yani, samimi ilgi. Yani okul nasıl gidiyor genç veya okul nasıl gidiyor falan filan. Öyle, sadece öyle değil de sen yaparsın, sen edersin, sen çok iyisin, daha iyi olursun inşallah gibi böyle samimi ilgi yani. Olmazsa yani sevgi, ilgi olmazsa, mahrum kalırsa sıkıntıya düşüyorlar yani. Evde bulamadığını başka yerde, güzel yerlerde bulamazsa yani başka yerde arıyor ilgiyi, sevgiyi, yanlış yerlerde arıyorlar.
Bazı kardeşler kendi birbirleri konuşmuyorlar mesela. İlgisizlikten dolayı. Farklı, aynı evde yaşıyorlar ama otel gibi yani. Fazla öyle ne yaptın, ne ettin, samimi bir duygusal paylaşım yok. Ve şefkatsizlikten dolayı da gözden kaçan, sesini duyuramayan çocuklar ve gençler. Sonra sınıf içinde öğrenciler arasında dikkatsizlikten dolayı göz ardı edilen, yani göz ardı etmek ne demek? Negeren yani. Mensen die, jongeren die genegeerd zijn. Böyle bunlar yani sıkıntıya düşüyor sonradan. Ama biz sahip çıkarsak, yani sahip çıkmazsak diyelim bu çocuklara, bu gençlere ne olacak? Nereye veriyoruz çocukları biliyor musun o zaman? Biliyor musunuz? Sokak. Yani sokakların terbiyesine bırakmış oluyoruz. Bir söz vardır. Kainat veya tabiat veya doğa boşluğu kabul etmez. Doğru mu? Biyolojide vardır yani bu. Boş bir şey yok. Biz boş bıraktığımız bir alan varsa oraya başka bir şey doldurur. Kendisini hakla, doğruluk ile meşgul etmeyen birisini şeytan meşgul eder. Böyle bir söz duymuşsunuzdur belki. Bu her şeyde geçerli yani. Biz kafamızı ilimle, bilgiyle, güzelliklerle doldurmazsak ne olacak? Onun yerine zıtları dolacak yani. Zıtlarla faydasız işler orada yer almış olacak. İşte çocuklar ilgilenmezsek sokaklara düşecekler. Kaybolacaklar. Kalplerini işte fethedemezsek nefislerinin esaretine düşecekler. Veya düşmeye adaydırlar yani. Evet. Başka ne demiştik? Evet, tabii ki burada bir çağrı var yani. Aileler yıkılıyor. Aileler arasında, ailelerin bireyleri arasında çok güzel bir irtibat yok. Duygusal paylaşım yok. Birbirlerine yabancı gibiler yani birçok aile. Buna karşı çıkmamız lazım yani. Biz kendimiz için de, sevdiklerimiz için de buna izin vermememiz gerekiyor. Konuşmamız lazım birbirlerimize. Neden birbirimize neden daha çok önemli bugünlerde? Çünkü telefon, internet, sosyal medya bizi kaptırdı yani. Kendisini kaptırdı. O yüzden daha çok önemli yani şimdi birbirimizle ilgilenmek, sormak. Değil mi? Yoksa bir arkadaş başka bir aleme gidebiliyor. Başka <laughs> alemlere, başka değişik insanlarla irtibata geçebiliyor. Bakıyorsun ondan sonra o yabancılaşmışız değil mi? Yani benim kardeşim veya benim kuzenimdir, yakınımdır, arkadaşımdır ama tanıyamaz oluyorsun.
Bu kez tanıyamaz olursan çok geç kalmış olabiliyoruz. Çünkü hakikaten başka bir insan olmuş birdenbire yani. Ve birdenbire olmuyor tabii bu. Zamanla oluyor ama sosyal medya ile biraz daha hızlı oluyor. Çok irtibat olduğu için, etkileşim olduğu için. O yüzden sevdiklerimize sahip çıkmamız lazım. Konuşmamız lazım. Sevgimizi ifade etmemiz, hissettirmemiz gerekiyor büyükler olarak çocuklara karşı. Böyle bir yerdir, vardır yani etrafımızda tanıdığımız, akrabamız, sevdiğimiz, küçük bir kardeşimiz. Bizim de bu görevi üstlenmemiz lazım yani. Bu hani sadece anne babanın görevi değil, hepimizin görevi. Böyle bir hatırlatma var. Yani bu dinimizde hani hocaların görevi değil, din hepimizin. Dinimize sahip çıkmamız lazım. Gençlerimize sahip çıkmamız lazım. Böyle bir konuyu okumuş olduk. Ve ne yapıyorlar bu çocuklar? Gençler bak. Bir eli bekliyorlar yani. Onu kurtaran bir eli. Hamza'nın elini, benim elim, Muhammed'in elini bekliyorlar. Birçok genç var yani. Bizim elimizi uzatsak yani elimizi uzatabilsek onlar o eli tutacaklar ve kurtulmuş olacaklar. Böyle düşünmek lazım. Bazen bir tebessüm, bazen güzel bir söz, bazen nasılsın, iyi misin? Bazen işte sana bir şeyler öğretebilirim istiyorsan diyebiliriz. Ve birçok genç aslında dinlenmeyi çok istiyor. Yani dinliyorsun onu. Diyorsun ben seni dinleyeceğim diyorsun yani. Bana güvenebilirsin diyorsun. O zaman anlatıyor ve kapı açılmış oluyor ve daha çok, daha güzel bir irtibat sağlanabiliyor. Evet, inşallah anlaşılmıştır. Haftaya başka bir konuyla okumaya devam edebiliriz. Sorunuz var mı? Vaktimiz doldu.
Yok, Allah razı olsun.
Yok.
Tamam inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için. El Fatiha. Haftaya görüşmek üzere. Selamun aleyküm ve rahmetullah.
Aleykümselam.